Barnabas İncil'i. Barnabas kimdir? Barnabas İncil'i nedir? Herkesin kendi İncil'i mi var? Kaç tane İncil var? Birazdan. Evet, bugün Barnabas İncil'inden bahsedeceğiz. Barnabas kimdir? İncil nedir? Kaç tane İncil var? Herkesin kendi İncil'i mi var? Biraz bunlardan bahsedelim. Ya da Barnabas peygamber mi? Barnabas'ın kendine ait bir İncil'i varsa acaba Barnabas peygamber miydi? Bu tarz şeyler. Öncelikle İncil Hazreti İsa'ya inen kutsal kitaptır ve bir tanedir. Barnabas da Hazreti İsa'ya inanan havarilerden birisi değildir. Hazreti İsa'nın döneminde İsa ile birlikte yaşayan, ona inanan kişilere havari deniyor. Fakat Barnabas bu havarilerden biri değil, o havarileri gören kişilerden birisi. Öncelikle bu havari nedir? Hazreti İsa döneminde inanan, ona inanan kişilere havari deniyor. Hatta Hazreti İsa'nın on üç havarisi vardı. Bu on üç havariden bir tanesi Yahuda İsa'yı satmıştı. İsa'nın çarmıha gerilmesine sebep olmuştu. O yüzden Hristiyanlar için hatta on üç sayısı uğursuz sayıdır, kabul edilir. Sebebi de budur. O yüzden diyoruz ki havari dediğimiz kişiler Hazreti İsa döneminde yaşamış, ona inanmış, Hazreti İsa'ya inanan kişiler. Hazreti İsa döneminde yaşayan havarilerden birinin adı Petrus. Bu Petrus'un arkadaşı olan kişi de Aziz Barnabas. O yüzden Barnabas havari değil, havarileri gören kişilerden biri. Kıbrıs'ta yaşayan inançlı bir İsevi Barnabas. Kıbrıs'ta yaşıyor. Hazreti İsa'yı görmemiş, inançlı bir İsevi. Hazreti İsa'nın getirdiği saf ve bozulmamış İsevilik dinine inanıyor. Bu da önemli. O dönemde dinin adı henüz Hristiyanlık değil. Hristiyanlık ifadesi çok daha sonra ortaya çıkacak. İsevi deniyor onlara. Barnabas da saf, temiz, bozulmamış İseviliğe inanan kişilerden bir tanesi. Bir de Pavlus var. Pavlus da havarilerden birisi yine. Pavlus Hazreti İsa'nın havarilerinden biri. Kıbrıs'a gidiyor. Barnabas'la tanışıyor ve Barnabas'ı Anadolu'ya gelmeye ikna ediyor. Diyor ki Anadolu'ya gidelim, din anlatalım insanlara diyor. Barnabas da bunu kabul ediyor ve birlikte Kıbrıs'tan Tarsus'a geliyorlar. Orada insanlara Hristiyanlık ya da İsevilik dinini anlatmaya başlıyorlar. Sonra Antakya'ya gidiyorlar birlikte. Antakya'da buna inanan çok olmuyor. Bir kişi inanıyor hatta. Ona da Habibün Neccar dediğimiz kişi diyoruz. Hatta sonra Antakyalılar bu Habibün Neccar'ı da öldürüyorlar. Böylece Pavlus ve Barnabas Tarsus'a geri dönüyorlar. Şimdi buraya kadar her şey normal. Pavlus'la Barnabas'ın arası da gayet iyi. Ama burada bir şey oluyor. Pavlus İncil yazdırıyor. Luka adlı birine İncil yazdırıyor ve bu İncil Barnabas'ın hoşuna gitmiyor. Diyor ki bu orijinal Hristiyanlık değil, yani orijinal İsevilik değil diyor. Ben diyor orijinal kitabı yazacağım diyor Barnabas ve böylece kendine ait bir İncil yazıyor. Bunu da Pavlus'a sunuyor. Fakat Pavlus bunu beğenmiyor ve bu kitaba el koyuyor. Bunun üzerine Barnabas diyor ki ben diyor Kıbrıs'a geri döneceğim diyor. Çünkü burada ben anlaşamıyorum Pavlus'la diyor. Geri döneceğim Kıbrıs'a diyor. Orada hayatıma devam edeceğim diyor. Kıbrıs'a geliyor. Bu sefer Kıbrıs'ta bir nüsha yazıyor Barnabas. Bu yazdığı nüshayı da Kıbrıs'ta Kiliseler Birliği diye bir yer var. Oraya veriyor. O nüshaya da bunlar el koyuyorlar.
Böylece iki nüsha yazmış oldu Barnabas. İkisine de birine Pavlus, diğerine de Hristiyan Kiliseler Birliği el koymuş oldu. Bunun üzerine Pavlus diyor ki ben yine bir nüsha yazacağım ama bu sefer kimseye vermeyeceğim diyor. Ve böylece nüsha yazmaya devam ediyor. İki nüsha daha yazıyor Barnabas. Barnabas'ın bu şekilde yazdığı kitaplara, İncil'lere Barnabas İncil'i deniyor. Peki Barnabas'ın İncil'ine niye el koyuyorlar ya da niye beğenmiyorlar? Çünkü Barnabas yazdığı kitapta Hazreti İsa'nın insan olduğunu, peygamber olduğunu anlatıyor. Ama diğerleri İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğunu düşündükleri için bu kitabı kabul etmiyorlar ya da bu kitap onların hoşuna gitmiyor. Şimdi burada ayrı bir durum var, ondan biraz bahsedelim. Niye bu kadar çok İncil var? Hazreti İsa yaşadığı dönemde İncil'i yazdırmamış. İsa'ya gelen vahiyler var. Bu vahiylerden oluşan bir kitap var. Bu kitap İncil ama yazılı halde değil. Hazreti İsa'dan sonra biraz önce bahsettiğimiz havariler İncil yazıyorlar. Kendi isimleriyle İncil'ler yazıyorlar. Böylece İncil'ler ortaya çıkmaya ya da yazılı olarak piyasada dolaşmaya başlıyor. Ama bu bir enflasyona dönüşüyor bir anda. Yaklaşık üç yüz yirmili yıllara gelindiğinde İncil sayısı dört yüzleri buluyor. dört yüz tane İncil oluyor. Bunun üzerine Hristiyanlar diyorlar ki arkadaş bu sayı çok fazla, bunu indirelim. Bu sayıyı azaltalım diyorlar ve bu amaçla İznik'te üç yüz yirmi beş yılında bir konsil toplanıyor. Bu konsülde de şöyle bir karar alınıyor öncelikle. Bir konuda karar vermemiz lazım diyorlar. İsa peygamber mi, Tanrı'nın oğlu mu? Önce bunu tartışıyorlar. Bu tartışma sonucunda alınan karar şu: İsa Tanrı'nın oğludur, insan değildir, peygamber değildir, Tanrı'nın oğludur. Böyle bir özelliğe sahiptir. Ve İsa'yı peygamber ya da insan olarak kabul eden İncil'leri de yasaklıyorlar. Bunlara da apokrifal, yasaklı İncil deniyor. Buradaki konsülde dört tane kitap kabul ediliyor. Bunlar Matta, Markos, Luka, Yuhanna dediğimiz dört kitap. Şu anki İncil'i oluşturan kitaplar bunlar zaten. Şu an piyasada var olan İncil bu dört kitabın birleşmesiyle oluşan tek bir kitaptır ve İncil olarak kabul edilen de budur. Şimdi isterseniz birlikte İznik'e, bu konsülün yapıldığı kutsal mekana ya da kiliseye gidelim.
Burası İznik, İznik'teyiz. Burası da Ayasofya Camii diye bilinen yer ama aslında geçmişte Hristiyanlığın önemli dönüm noktalarından birisi olan bir nokta. Ne oldu burada? Niye önemli? Hristiyanlıkta mezheplerin ortaya çıktığı yer diyebiliriz buraya. Veya şöyle diyebiliriz, İncil'lerin elendiği, İncil'lerin ortaya çıktığı, belirlendiği yer diyebiliriz. Şöyle bir durum vardı Hristiyanlıkta. İncil sayısı dört yüzü geçmişti, çok fazlaydı. Dediler bunu azaltalım. Nasıl azaltabiliriz? İşte burada yapılan konsülde, burada yapılan toplantıda o İncil sayısı dörde kadar düşürüldü. Şu anda geçerli olan, var olan Matta, Markos, Luka, Yuhanna dediğimiz İncil'ler burada belirlendi. Oradaki belirlemeden sonra diğerleri elendi. O dört İncil şu anda geçerli, var olan İncil kabul ediliyor. Burada önemli bir ayrım için karar verdi Hristiyanlar. Buraya kadar Hazreti İsa insan mı yoksa Tanrı'nın oğlu mu? Bu tartışma vardı. Net değildi. Hristiyanların bir kısmı İsa'yı Tanrı'nın oğlu olarak görürken bir kısmı da hayır Tanrı'nın oğlu değil, o da bir insan, peygamber olarak görüyorlardı. Burada ona karar verdiler. Öncelikle dediler ki buna karar verelim. Buna göre de İncil'lerin sayısını azaltırız ya da bir eleme yapabiliriz diye.
Burada yapılan toplantıda alınan en önemli karar o. Ve kararda şu çıkıyor: İsa Tanrı'nın oğludur, insan değildir. İsa Tanrı'nın oğludur. Yani bir peygamber olarak değil, Tanrı'nın oğlu olarak görülüyor. O yüzden burada İsa Tanrı'nın oğlu olarak kabul edildi ve İncil'ler buna göre belirlendi. O zaman şöyle diyoruz: İsa'yı peygamber veya insan olarak kabul eden İncil'ler burada yasaklandı ve onlara apokrifal İncil'ler denildi. Yani yasaklı İncil'ler. İsa'yı Tanrı'nın oğlu olarak kabul edenler de burada geçerli sayıldı. Onlar arasında yapılan elemeler sonucunda kalan dört İncil'de Hristiyanlığın İncil'i kabul edildi. Dolayısıyla burası Hristiyanlık tarihi açısından önemli bir yerdir. Dönüm noktasıdır diyebiliriz Ayasofya ya da eski adıyla İznik Kilise.
Evet, İznik Konsili'nin yapıldığı yeri gördük. Orada neler olduğundan da biraz önce bahsetmiştik zaten. Bundan sonra bizim Barnabas İncil'i de apokrifal yani yasaklı İncil'ler sınıfına giriyor. Dolayısıyla artık piyasada olmayacak. Barnabas'ın hayatının sonuna gelelim. Barnabas ölmeden önce şöyle bir vasiyeti var. Diyor ki ben öldüğümde diyor benim yazdığım nüshalardan bir tanesi elinde o anda. Bunu diyor mezarımda başımın altına yastık olarak konulmasını istiyorum diyor. Ve Barnabas'ın cenaze töreninde ya da cenazesinde bu istediği yapılıyor. Mezarda Barnabas'ın başının altına bu kendi yazdığı nüshalardan birisi konuyor. İlginç bir olay yaşanıyor. Barnabas'ın cenaze törenine katılan Hristiyan din adamlarından birisi diyor ki bende de bir nüsha var diyor. Barnabas'ın yazdığı nüshalardan biri bende diyor. Ve o kişinin isteği üzerine o kitapta Barnabas'ın yine mezarına konuyor. Bu sefer de göğsünün üzerine konuyor. Yani Barnabas'ın mezarında iki tane Barnabas İncil'i var. Biri kafasının altında yastık gibi, diğeri de göğsünün üzerinde tuttu İncil'ler. Evet, Barnabas İncil'inin geçmişi ya da nasıl ortaya çıktığı ile ilgili kısaca bilgiler bunlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.